Evet, herkese merhaba sevgili dostlar. Uzun zamandan beri aylarla ilgili fazla yorum yapmıyordum. Bugün yine burçlarla ilgili yorum yapmayacağım ama Temmuz'a giriyoruz ve Temmuz bana göre çok önemli bir ay. Çok sıkıştık, çok daraldık ama bakalım Temmuz ayı bize neler getirecek. Hemen konuşan kağıtlarımızla başlıyoruz. Bakalım bize neler anlatacak, hangi konulara dikkat etmemiz gerekiyor. Bu çok çok önemli sevgili dostlar. Temmuz ayında hayalleriniz için harekete geçme kararıyla gireceksiniz. Çünkü oturuyorsunuz, bekliyorsunuz ve iç dünyanızda da kendinizle ilgili hayallerinizle alakalı mücadele veriyorsunuz. Yenilikçi ve yaratıcı fikirlerle dolu olarak harekete geçtiğinizde karar alamadığınız konularla ilgili danışmaktan lütfen çekinmeyin. Yalnız danışacak olduğunuz kişiler çok çok önemli sevgili dostlar. Evet, kağıt çekimlerimize devam ediyoruz. Evet, net bir şekilde görülüyor değil mi sevgili dostlar? Ilımlı hareketleriniz aşkta sizi uyuma götürecek ve çözümsel hareket edeceksiniz. Çünkü burada birkaç zamandan beri mücadele veriyorsunuz. Kararsız kalmışsınız. Ruhsal dengemizi ve aşktaki dengemizi de yitirmişiz olarak gösteriyor. Akabinde sizi tetikleyen olumsuz davranışlar söz konusu olacak. Kıskançlık gibi. Bu başka olumsuz davranışlar ne olabilir? Dedikodu olabilir. Duyduğunuz şeyler olabilir. Bakın her şey güzelken bir anda tetiklenme yaşayacaksınız. Özellikle kıskançlık çok büyük bir problem. Aman uzak duralım. Evet, iletişimde problem olduğunda gerilme var. Net olarak olayları anlayamazsınız o zaman. Takıntı geliştirirsiniz. Güç savaşlarınıza maruz kalmak zorunda kalırsınız. O zaman nedir? Ben haklıyım, sen haklıyım. Çekiş, çekiş, dur. Devam ediyoruz sevgili dostlar. Evet, bu kağıtları kaldırıyorum. Hadi bakalım Temmuz ayı için çok güzel şeyler istiyorum. Evet, harika geldi, görüyorsunuz, ayarlamıyorum ve kağıtları çekiyorum. Evet, güç savaşlarından bahsettik. Şimdi bu çekilen kağıtların güç savaşlarıyla ne alakası var diyeceksiniz. Hemen söylüyorum size.
Güç savaşları içerisinde olaylara çözümsel bakarak hareket eder, kelimelerimizi düzgün kullanırsak kendi lehimize çevirebilir ve başarıya adım atabiliriz. Bu başarı aşkta. Para neyi temsil ediyordu? İşi, malı, her şeyi, paraya bağlı olan her şeyi temsil ediyor ve bu da kutlama. Aşkta kutlama, işte kutlama. Ama nasıl kutlama? Ben size nasıl olması gerekmiş olduğunu söylüyorum ki başarısızlıklardan uzak kalabilmeniz için. Tekrar söylüyorum, güç savaşları içerisinde olaylara çözümsel bakarak hareket eder ve kelimelerimizi düzgün kullanırsak kendi lehimize çevirebilir, başarıya adım atıp kutlamamızı gerçekleştirebiliriz. Bu nedenle ki Temmuz ayına kelimelerimize dikkat ederek başlayalım. İğneleme yok, kışkırtma yok, manipüle edici tavır ve davranışlara biz yapmayacağız. Başkaları yaptığı zaman da önemsemiyoruz. Çözümsel davranıyoruz. Anlaştık mı sevgili dostlar? O zaman ilişkilerimiz başarılı ve işlerimiz kalıcı olacaktır. Ve harika bir pozisyon diyorum ben buna, ne dersiniz? Devam ediyoruz sevgili dostlar. Aradığımız güveni ve istikrarı oluşturabiliriz. Şimdi hep kötü olaylardan bahsediliyor değil mi? Ama biz bunu iyiye çeviriyoruz. Bu çok önemli. Yorumlamak çok önemli sevgili dostlar. Devam ediyoruz Temmuz ayı için. Tabii ki bu Temmuz ayı için diyorum ama bir hafta, 1,5 haftalık için geçerli bu. Şimdi Temmuz ayında kendimiz için bu özellikle bir hafta içerisinde kendimiz için sınırlarımızı belirlemek ve korumak biraz zor olacak. En zorlandığımız alan olacak ve çelişkilerle dolu bir ay olacak. Çünkü nereye gideceğimizi, hangi fırsatı değerlendirmemiz gerekmiş olduğunu gösteriyor burada. Bundan dolayı da çelişkiler söz konusu olacak olarak gösteriyor. O zaman bu konuyla alakalı biraz zorlanma var. Devam ediyoruz. Wow, güzel kağıtlar geldi sevgili dostlar. Evet. Şimdi bu çekimimde yeni ay için olsun. Biliyorsunuz ki 6 Temmuz Cumartesi gününe geliyor sanırım. Evet. Yeni ayımız var. Yeni ayla beraber ev ve aile hayatına dair yeni adımlar atma, sevgi dolu güvenli bir alan oluşturma çok çok önemli. Bakın, alan oluşturmak için bakıyoruz. Burada aileyi temsil ediyor. Şimdi biliyorsunuz ki herkes ayrı ayrı yorum yapıyor. Ben ayrı konuşuyorum. Hepimiz aynı yorum yapmış olsaydık düşünsenize herkes aynı şeyi söylüyor. Ama burada ben size ana faktörleri göstererek zorluğu nasıl aşacak olmuş olduğunuzu göstermeye çalışıyorum.
Gerçek ve hayal arasında dengeyi oluşturma ve hayallerini gerçekleştirmek için atılacak doğru adımların ne olduğunu net bir şekilde göreceksiniz bu yeni ay akabinde, hemen akabinde göreceksiniz. Öncelikle yaralarımızı iyileştirme zamanı. Bu duygusal olarak almış olduğumuz hasarlar demek. Bu hasarları, kalbimizdeki acıyı atıp kendimizi arındırdıktan sonra çok daha rahat bir şekilde hayatımıza devam edip başarıyı ve avantajları görebiliriz. Önümüze çıkan fırsatları görebiliriz. O zaman duygusal olarak her şeyi geride bırakıyoruz. Anlaştık mı? Yeni ay sizi olumsuz olaylardan ve duygulardan çıkartarak olumlu değişimlere yönlendirmeyi sağlayacak. Evet, şimdi bakalım her şey olumsuz giderken bu yeni ayda hayatımızı nasıl olumluya çevireceğiz? Hemen kendimize ne olması gerektiğini sorduğumuzda beynimiz zaten yeni aydaki bu durumları seçerek size gösterecektir. Ne yapıyoruz? Hemen soruyoruz. Hayatımda hangi başlangıçları yapmak istiyorum? Bu çok önemli. Hemen düşünmeye başlıyoruz ve hemen fırsatları görme durumuna geçecek beynimiz. Ne dersiniz? Ya da duygusal ilişkilerimde hangi bağları güçlendirmek istiyorum? Yeni ay istediğiniz her şeyi size versin sevgili dostlar.